Hepinize merhaba değerli Boğa burcu arkadaşlarım. on beş Ocak otuz bir Ocak Boğa burcu kahve falı yorumlarımızla karşınızdayız. Değerli arkadaşlarım, kahve falınızı yorumlamadan önce hemen şunu belirtmek istiyorum. Bakmış olduğumuz kahve falı, yani kapattığımız kahve fincanımız Boğa burcuna niyet edilerek genele yapılan bir yorumdur. O yüzden siz e, fincanımızda size uyan şeyleri kendi hayatınıza alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Dilerseniz hemen siz niyetinizi tutun. Ben de hemen fincanınızı kaldırıp yorumlamaya başlayayım. Tuttunuz mu? Evet der gibi hissettim. Ben hemen fincanınızı kaldırdım arkadaşlar. Oo. Boğa burcu arkadaşlarım, e, sizler böyle bir tercih etmek zorunda kalmış olduğunuz bir şey çarpıyor. Böyle iki bir ikilem arasında kalmışsınız. Örnek veriyorum. Hemen kısaca söyleyeyim. İki iş yerine başvuru yapmışsınız. İki iş yeri de size onay vermiş. Buyurun gelin mülakatımıza. İkisinin de mülakatından geçmişsiniz. Ama hangisine gideceğinize böyle tam karar verememişsiniz. Arafta kalmışsınız. Ee, zira bir an önce karar verirseniz sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Sizler arkadaşlar böyle hayatınızda böyle bir, nasıl derler ona, duygusal bağ kurma, birileriyle böyle bir geçmişten gelen birisiyle tekrardan karşılaşmak ister gibisiniz. Örnek veriyorum, eski sevgiliniz olabilir. Örnek veriyorum, çok yakın bir arkadaşınızdır fakat ayrılmışsınızdır. Buna benzer biriyle tekrardan bağ kurmak istiyormuşsunuz gibi geliyor. Son zamanlarda arkadaşlar e, duygusal çöküntü yaşamanızın sebebi de bundan kaynaklı. Kendinizi, enerjinizi tüketmişsiniz arkadaşlar. Siz koşulsuz bir sevgi ve e, duygusal açıdan böyle kendinizi güvende hissetmek istemişsiniz. Karşı tarafa siz bunları fazlasıyla vermişsiniz. Koşulsuz sevmişsiniz, koşulsuz güvenmişsiniz, koşulsuz arkasında durmuşsunuz. Fakat sizin karşınızdaki insan e, sizin bunu çıkarcı olarak kullanmış. Yani sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş. Hal böyle olunca da siz psikolojik olarak e, ben ona bunu yaptım, ben ona şu iyiliği yaptım, ben ona bu iyiliği yaptım, bunun karşılığı bu olmamalıydı gibi böyle veryansınlarla kendi yıldızınızı, enerjinizi düşürmüşsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, Bu dönemde ailevi değerlere daha fazla önem vermeye başlamış olabilirsiniz. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla ya da iş çevresindeki arkadaşlarınızla olmaktan e, keyif alıyorsunuz. Bir de e, bir yenilenmenin içerisine girmişsiniz. Fakat farkında değilsiniz. Böyle tarif edemediğiniz, tanımlayamadığınız bir başlangıcın arifesindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. İşte bu e, yenilenme, yenilik bugün itibariyle gelişimi kucak açmış bir böyle boğa burcu ferdinin portresini çiziyorsunuz resmen. Aslında siz de e, Ocak ayının başlarından beri bu değişimin nasibinizi alıyorsunuz. Fakat bugünden itibaren, yani ayın on beşinden itibaren farkındalığınızın kesinleşeceği bir tarih olarak hayat yolculuğunuza eklenecek arkadaşlar. Yani hayatınızdaki değişimler gözle görülür, elle tutulur şekilde hissedilecek. Örnek veriyorum. Ee, evli değilsinizdir. Bir nikah kıyılacaktır, evleneceksinizdir. Sözlü değilsinizdir. Bir biriyle görüşüp tanışıp ya da bir ilişkiniz vardır. Adını, adı konacaktır ya da bir işiniz yoktur. Güzel bir işe başlayacaksınızdır ve bu iş size maddi gelir sağlayacaktır. Ya hayatınız böyle eskiden olduğundan daha farklı yaşamaya başlayacaksınız. Aklınızda arkadaşlarım e, her ne varsa uçuk bir fikir olarak düşünebilirsiniz. Ama değerli arkadaşlarım, siz bu aklınızdaki şeyleri uygulayın. Eminim uyguladığınız zaman e, şans sizinle olacak arkadaşlar. Hatta e, son zamanlarda çok böyle stresli, bunalımlı ruh hali içerisinde olduğunuz için benim size tavsiyem gün içerisinde fırsat buldukça, zaten hepinizin malumu koronadan dolayı saat dokuz dedim, hepimiz evlerimizde oluyoruz. dokuzdan önce işte akşam ezanına doğru, akşam ezanından sonra artık ne zaman müsait olursanız böyle bir yarım saatlik, bir saatlik e, kendinizi dinleyebileceğiniz, örnek veriyorum, semtinizde ıssız bir sokak vardır, ıssız bir mahalle vardır, ıssız bir yol vardır. Issızdan kastettiğim incin top oynuyor, öyle bir yer değil. Kafa dinleyebileceğiniz gürültüsüz bir yer vardır. Orada bir böyle bir yarım saat, bir saat yürüyüp deşarj olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok yıpranmışsınız. Ee, evli olan boğa burcu mensubu, özellikle bayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Böyle çocuklarının e, rahatsızlıklarıyla uğraşmışsınız gibi gözüküyor. Örnek vermek gerekirse çocuğunuz küçüktür, bir dişi çıkmıştır ya da ne bileyim dişi ağrıyordur. Onunla ilgili uğraşmışsınızdır ya da çocuğunuzun hepimizin içerisinde bulunduğu pandemi döneminde işte uzaktan eğitim, E B A gibi şeylerle malum hayatımıza yeni girdi bunlar. Böyle şeylerle ilgilenmişsiniz ve eskiden olduğunun iki katı, üç katı daha yoğun yıpranmışsınız. Daha yoğun e, tükenmişsiniz, enerjiniz bitmiş. Bir de böyle içinizdeki o adını koyamadığınız sıkıntı ya da his diyeyim ben buna, sizi iyiden iyiye böyle e, negatife bürümüş. Arkadaşlarım, e, sizler içinizden gelen şeyleri eşinizle, eğer evliyseniz eşinizle, değilseniz ailenizle paylaşıp içinizdeki duygu ve düşünceleri bir an önce böyle e, anlatıp kendi hayatınızda ortaya koymak zorundasınız ki bunu yaptığınız zaman rahatlayacaksınız arkadaşlar. Birçok boğaburcu arkadaşımda gördüğüm şu, e, sizlerin arkadaşlar böyle sabahlara kadar dua ettiğini görüyorum. Bilmiyorum, manevi telkin mi yapıyorsunuz? E, içsel olarak kendinizi geliştirmeye mi çalışıyorsunuz? Örnek vermek gerekirse altıncı his, üçüncü göz gibi çakra çalışmalarıyla mı uğraşıyorsunuz? Yoksa virtler, zikirler mi çekiyorsunuz bilemeyeceğim. Ama böyle manevi alanda iyiden iyiye böyle duaya sarılmışsınız. Arkadaşlarım ben e, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Şimdilik e, benim bu falda bahsetmem gereken şeyler e, burada sınırlı kalsın. Müsaadenizle ben hemen şunlardan bahsetmek istiyorum. E, hepinizin bildiği gibi biz kahve falında yeniyiz. Şimdi benim sizlerden istediğim şu: kanalımıza abone olup beğenirseniz beğeni, beğenmezseniz dislike butonuna basmanız, yorumlarla bizi desteklemeniz. Bir de arkadaşlar, e, haftalık video mu istiyorsunuz, aylık video mu istiyorsunuz? Buna benzer e, fikirlerinizi, yorumlarınızı bizim mesaj kısmında belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. E, bir de şunu da çok istiyorum.